Askerlik hazırlıklarıyla uğraşanlar, Mayıs celbi ile ilgili tüm bilgiler bu videoda var. Sevk tarihi 8 Mayıs olan askerler sevk belgesini 10 gün önce 30 Nisan tarihinde E-Devlet üzerinden alabilecek. Ama şunu unutmamanızda fayda var. Yol izniniz bu süreyi değiştirmekte. Yani 800 kilometre altındakiler bir gün, 800 kilometre üstündekiler ise 2 gün sonra birliğe katılacak. Yani 800 kilometre altında olanlar 10 Mayıs'ta, 800 kilometre üstünde olanlar ise 11 Mayıs'ta birliğine katılacak. Askere giderken yanımda ne götüreceğim diye de hiç düşünme. Sitemize gir, birliğe uygun asker setleri kısmından gideceğim birliğe özel sizin için hazırladığımız asker setlerimize göz at. Bütçene ve tamamen kendi ihtiyaçların doğrultusunda alabileceğin tüm setlerimi biz sizin için hazırladık. Bu videoya özel MRC5 kupon kodunu kullanan kullanıcılarımıza özel de ekstra hediyeler sizi beklemiş oluyor. Ayrıyeten de %5 indiriminizi kazanmış olacaksınız.